Horrorcore hip hop'un fazla bilinmeyen bir alt türüdür. Horrorcore tarzını benimseyen rapçiler genelde şarkılarındaki sözleri olabilecek en karanlık ve rahatsız edici sınırlara kadar taşımayı tercih eder. Bu tür bazen oldukça etkili ve sanatsal bir şekilde sert, yoğun hikaye anlatımları sunar. Diğer zamanlarda ise biraz sıradanlaşıp en rahatsız edici, akıla mantığa sığmayan şeyleri söyleme yarışına dönüşebilir. Ancak türü bu kadar tartışmalı hale getiren başka bir durum daha var, o da sanatçıların gerçekten şarkılarında bahsettikleri şeyleri yapmalarıdır. Bugün Big Lurch'tan bahsedeceğiz. Sanatçının suçları müziğe dair yaptığı her şeyden daha ağır ve rahatsız edici. Bu suç, A sınıfı madde kullanımı, cinayet ve gerçek yamyamlık içermekte. Bu suç Big Lurch'un kariyerini büyük ölçüde gölgeledi. Bu yüzden Big Lurch'un müzik kariyerine derinlemesine girmeyeceğiz. Bunun yerine bu çılgın davaya hızlıca geçeceğiz. Çünkü Big Lurch'un davası gözle görülenden çok daha fazlasını içermekte. Antron Singleton 15 Eylül 1976'da Texas'ın Fort Worth şehrinde doğdu. Genç yaşlarda şiire ilgi duymaya başladı. Fakat 80'lerde bu ilgi hip hop'a karşı bir tutkuya dönüştü ve Antron G. Spade adıyla rap yapmaya başladı. Bu ad daha sonradan Antron'un yaklaşık 2 metre uzunluğunda bir adam olması sebebiyle Big Lurch olarak değişecekti. Geriye dönüp bakıldığında Lurch 90'larda yer altında büyük başarılar elde etti ve kendisi o dönem horrorcore tarzında rap yapmıyordu bile. Antron çoktan E40, RBL Posse, Mystikal ve Too Short gibi isimlerle işbirliği yapmaya başlamıştı. 90'larda hip hop sahnesi üzerinde büyük bir etki yaratan bu sanatçılar günümüzde de hala oldukça tanınmaktalar. Big Lurch bazı akranlarına göre o kadar da tanınmış değildi. Ancak onlarla aynı ortamda bulunuyor, işbirlikleri yapıyor ve hip hop'un en büyük isimleriyle omuz omuza çalışıyordu. Üstelik oldukça yetenekliydi ve işbirliği yaptığı rapçilerle de gayet iyi işler çıkarıyordu. Solo kariyerinin dışında Lurch, Dooney Baby ve Rick Rock'la birlikte bir grup kurdu. Bu grup Cosmic Slop Shop olarak biliniyordu ve The Family adlı bir stüdyo albümü çıkarmışlardı. Aslında albüm oldukça iyi bir şekilde hazırlanmış ve kaydedilmişti. Ancak maalesef bu satışlara yansımadı ve albüm çok da başarılı olamadı. Sinful adlı bir şarkıları iyi bir dinleyici kitlesine ulaşsa ve biraz radyoda çalsa da totalde Cosmic Slop Shop pek de başarılı olamadı. Grubun içinde büyük bir potansiyel ve yetenek vardı ama bunun satış rakamlarına yansımaması sebebiyle grup 1999'da dağıldı. Bu, Lurch'un 90'lardaki müzikal girişimlerinin sonuydu ve her ne kadar istediği ünü yakalayamasa da o dönemde her şey onun için o kadar da kötü gitmemişti.
Lurch birçok başarılı rapçiyle işbirliği yaptı ve kurduğu grupla bir stüdyo albümü yayınlamayı başardı. 2000'lerin Lurch'un gerçekten asıl başarısını bulabileceği bir 10 yıl olacağı düşünülüyordu. Ancak ne yazık ki işler tam tersi yönde ilerlemeye başladı. 16 Eylül 2000'de Lurch alkollü bir sürücünün direksiyonda olduğu bir arabanın kendisine çarpması sebebiyle ciddi şekilde yaralandı. Kaza sonrası acılarıyla başa çıkabilmek için Angel Dust adı verilen bir uyuşturucu kullanmaya başladı. Bu son derece bağımlılık yapan halüsinojen bir uyuşturucuydu ve kullanan kişiyi tamamen sersemletme özelliğine sahipti. Teknik olarak acıyı dindirebilen bir özelliği olsa da Angel Dust dünyanın en yoğun uyuşturucularından biridir ve daha önce pek çok vakada insanların akıl almaz şeyler yapmasına neden olmuştur. Ne yazık ki kazadan 18 ay kadar kısa bir süre sonra Lurch ve çevresindekiler için bu çılgınlık artık başlamıştı bile. 2000'lerin başında Big Lurch horrorcore rap yapmaya başlamıştı. Aslında bu onun için pek de yeni bir tür değildi. Daha önce de kendisi bu tarzla uğraşmıştı. Ancak bu kez tamamen rap müziğin bu alt türüne odaklanan bir proje kaydetmeye hazırdı. Bu projeyi kaydederken Los Angeles'taki bir apartman dairesinde birkaç arkadaşıyla birlikte yaşıyordu. Bu arkadaşlar arasında 21 yaşındaki Tanisha Yasayas ve erkek arkadaşı Thomas Moore da vardı. 9 Nisan 2002'de Thomas Moore ve Lurch birlikte Angel Dust içmeye başladılar. Antron'un ve o gece dairede bulunan hemen herkesin söylediğine göre yaşananlar tamamen bir bulanıklıktan ibaretti. Ancak ertesi sabah Tanisha'nın arkadaşı Alisa Allen daireye girdiğinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Tanisha'nın cesedi yerde yatıyordu. Göğsü parçalanmış, vücudunda diş izleri bulunmuş ve bazı vücut parçaları ise kayıptı. Kısa bir süre sonra Antron Singleton, Los Angeles sokaklarında, evinin yakınlarında tamamen çıplak ve kanlar içinde gökyüzüne doğru bağırırken bulundu. Hemen gözaltına alındı ve tutuklandı. Yapılan tıbbi incelemede Singleton'ın kısa süre önce insan eti tükettiği ortaya çıktı. İlk bakışta dava oldukça net görünüyordu. Antron Singleton arkadaşlarıyla Angel Dust kullanmış ve birkaç saat sonra ev arkadaşını öldürüp vücudunun bazı parçalarını yemişti. Ancak aslında olay bundan daha karmaşıktı ve birazdan bu konudan daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Adalet sistemi için bu bilgiler fazlasıyla yeterliydi. Singleton, akıl sağlığının yerinde olmadığı gerekçesiyle suçsuz olduğunu iddia etti. Ancak yaptığı bu savunma başarısız oldu ve 2003 yılında cinayet ve ağır saldırı suçlarından suçlu bulundu ve şartlı tahliye imkanı olmadan ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Daha önce de belirttiğim gibi Antron bir horrorcore albümü üzerinde çalışıyordu ve ne yazık ki bu albümdeki bazı şarkılar mahkemede aleyhine kullanıldı. Özellikle I Did It To You adlı şarkısında cinayet hakkında soğukkanlı ve pervasızca sözler söylemiş, kendisini hem kurgusal korku karakterleriyle hem de gerçek hayattaki seri katillerle kıyaslamıştı. Bu şarkı It's All Bad albümünde yer alıyordu ve ilginç bir şekilde Antron hapis cezasına çarptırıldıktan bir yıl sonra çalıştığı plak şirketi tarafından yayınlandı. Şirketin bu albümü tanıtmak için kullandığı yöntem oldukça tuhaf ve rahatsız ediciydi. Albüm kapağında Big Lurch elinde bir tepsi tutarken görülüyordu. Tepsinin üzerinde ise bir insan kafatası vardı. Bu görsel işlediği korkunç suça açıkça atıfta bulunuyordu. Tam da bu sıralarda insanlar bazı sorular sormaya başlamıştı. Plak şirketi bu suç üzerinden kazanç sağlamaya çalışıyordu ve bu durum davayla ilgili ilginç soru işaretleri doğurmuştu. Konuya daha derinlemesine bakıldıkça davanın düşündüğümüzden çok daha fazla çelişki barındırdığı ortaya çıktı. Big Lurch başlarda tam olarak masumiyeti hakkında herhangi bir şey iddia etmedi. Ancak her zaman o gece ne olduğunu hatırlamadığını ve bu hikayede anlatılmayan çok daha fazlası olabileceğini söyledi. Bu olayın çelişkilerle dolu olabileceğine dair ilk ipucu plak şirketiyle ilgiliydi. Big Lurch, Sacramento merkezli Black Market Records adlı bir plak şirketiyle anlaşmalıydı ve bakıldığında bu şirketin oldukça tartışmalı bir itibarı vardı. Kendisine bağlı olan sanatçıları tehlikeli suçlular olarak tanıtıyor ve bu gangster imajını kitlelere satmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlardı. Daha önce albüm kapağındaki rahatsız edici görselden bahsetmiştim. Ancak bilmediğiniz bir şey daha var. Black Market Records bunu daha önce de yapmıştı. Sacramento çıkışlı başka bir rapçi olan Raidet, yaklaşık 10 yıl önce cinayet suçundan hapse girmişti. O dönemde aynı plak şirketi X-Raided hapisteyken 4 albüm yayınlamıştı. Ve her ne kadar X-Rated'in bu albümlerin büyük bir kısmında parmağı olduğu açık olsa da şirketin bu durumu nasıl kullandığı oldukça dikkat çekiciydi. Black Market Records'ın sanatçılarının müziğini pazarlamak için her yolu denemeye ısrarcı olduğu oldukça açıktı. İddialara göre aynı şeyi Big Lurch'e de yaptılar. Antron'un ağrılarını hafifletmek için Angel Dust kullandığını öğrendiklerinde onun gangster imajını daha gerçekçi ve müziğini daha inandırıcı hale getirmek için ona daha fazla uyuşturucu sağladıkları söylenmekteydi. Tanisha'nın annesi Carolyn Stinson da bu teoriyi destekleyenlerden biriydi. Stinson plak şirketine haksız ölüm davası açtı ve şirketin Antron'a bu olayla sonuçlanan uyuşturucuları verdiğini öne sürdü. Ancak bu dava pek ilerleme kaydedemedi. Fakat bu teori uzunca bir süre popülerliğini korumaya devam etti. Yine de bu olayla ilgili en çok konuşulan alternatif senaryo bu değildi. 2011 yılında yayımlanan Big Lurch, Raymond Punishment adlı belgeselde Big Lurch ve Tanisha'nın annesi olaya tamamen farklı bir açıdan bakarak bambaşka hikayeler anlattılar. Tanisha'nın erkek arkadaşıyla ilgili olarak Big Lurch onun eşcinsel bir gangster çete üyesi olduğunu ve bu olayları planlamak istemediğini iddia etti. Ona sürekli şiddet uyguluyordu. Tanisha'nın eşyaları toplanmıştı ve o gün evden ayrılmaya hazırdı. Beni bilerek fazlasıyla uyuşturucuya maruz bıraktılar ki beni kullanabilsinler. Big Lurch, Tanisha'nın boynunun arkasına küçük bir çocuğun skuterıyla vurulduğunu, skuterın kan içinde olduğunu ama kendi parmak izlerinin skuterda bulunmadığını iddia etti. O skuter kesinlikle bana ait değildi. Olayda kullanıldığı iddia edilen silah üzerinde parmak izim yoktu. Ayrıca polislerin olay günü evde herhangi bir uyuşturucu bulamadığını da iddia etmişti. Tanisha'nın vücudunda aşırı miktarda Angel Dust bulunduğunu belirten Lurch, bunun içerek alınmasının mümkün olmadığını iddia etti. Tanisha'nın bedenine yapılanlar öyle şeylerdi ki Lurch'un bunu tek başına yapması mümkün değildi. Ayrıca ona bu kadar zarar verebilmek için ciddi bir nefret gerekirdi. Antron ise Tanisha'dan nefret etmediğini defalarca belirtmişti. Evet, buraya kadar sizleri çok fazla bilgiye boğdum. O yüzden hemen parçaları toparlasak iyi olur. İlk olarak Geraldine Stinson, Tanisha'nın erkek arkadaşı Thomas Moore'un bu cinayeti planlayan kişi olduğunu iddia etti. Görünüşe göre aralarında hem sözlü hem de fiziksel tartışmalar yaşanmıştı ve Tanisha hem evden hem de Thomas'tan ayrılmaya hazır durumdaydı. Antron ise kendisinin bu işin içine bilerek sokulduğuna inanıyordu. Özellikle de sisteminde ve Tanisha'nın sisteminde bulunan aşırı miktardaki Angel Dust'tan dolayı. Yapılan tıbbi incelemeye göre bu miktar Angel Dust inanılmaz derecede fazlaydı ve hemen şüphe uyandırmıştı. İkincisi, davada garip bir şekilde göz ardı edilen birçok detay vardı. Örneğin saldırıda kullanılan scooter'da kanlı bir el izi vardı. Bu el izi Antron'a ait değildi ancak bununla ilgili daha fazla araştırma yapılmadı. Olay yerinde ayrıca ayak izleri ve parmak izleri de vardı fakat bunlar da gerektiği şekilde incelenmedi. Dahası Tanisha'nın bedeninde bulunan diş izleri Antron'un diş izleriyle uyuşmuyordu. Antron bu izlerin büyük ihtimalle evde yaşayan bebek bir pitbull'a ait olduğuna inandığını belirtti. Bütün bunların yanı sıra suç mahallinin hemen yanında bulunan ve ne Antron'a ne de Tanisha'ya ait olmayan bir ayakkabı vardı. Ancak bu da detaylı bir şekilde incelenmedi. Görünüşe göre en azından bu davada ciddi bir ihmalkarlık söz konusuydu. Big Lurch, Vlad TV ile yaptığı 36 dakikalık bir röportajda bu davadan daha fazla bahsetti ve akıl sağlığı yerinde olmadığı gerekçesiyle suçsuz olduğunu savunmasının tek nedeninin avukatının ona bunu yapmasını söylemesi olduğunu iddia etti. Hapiste olduğu süre boyunca Big Lurch kendi davasını tekrar açtırabilmek için hukuk eğitimi aldı. Şu ana kadar bu çabalar sonuçsuz kaldı.
Ancak bir hayranına gönderdiği mektupta hala umutlu olduğunu ve yeniden yargılanma şansı bulmayı umduğunu belirtti. Dürüst olmak gerekirse, incelenmeyen delillere ve göz ardı edilen gerçeklere bakıldığında yeniden yargılanmanın gerçekten gerekli olduğu söylenebilir. Burada kimsenin masum ya da suçlu olduğunu söylemiyorum. Ancak görmezden gelinen bulgulara baktığınızda o gece başka bir şeyler olmuş olabileceği ve tüm cevaplara sahip olmadığımız oldukça açık. O gece yaşananlarla ilgili gizem ne olursa olsun sonuç değişmedi ve bu sonuçlar gerçekten fazlasıyla korkunçtu. O gecenin detaylarını okumak oldukça zordu çünkü her şey son derece rahatsız ediciydi. Bu dava hip hop tarihinin en karanlık anlarından biri olarak hatırlanmaya devam ediyor.